Amaç Matematiğe hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun aradan sonra tekrar birlikteyiz ve yoğun istek üzerine bu videomuzda 6. sınıfların konusu olan bölünebilme kurallarını işleyeceğiz. Bu konu önemli. Neden? Ardından işleyeceğimiz asal çarpanlarına ayırma konusunda bize kolaylık sağlayacak arkadaşlar. Gelin bölünebilme kurallarını inceleyelim. 2 ile kalansız bölünebilme. Birler basamağındaki rakamı 0, 2, 4, 6 ve 8 olan sayılar 2 ile kalansız bölünür. Yani 2 ile kalansız bölünebilmeyi incelerken sadece son rakama bakmamız yeterli arkadaşlar. Son rakamı çift rakamsa bunlar 0, 2, 4, 6, 8 idi. Bunları biliyoruz. Eğer son rakamı bunlardan biri ise 2'ye kalansız bölünür. 30 sayısını inceliyorum. Son rakamı 0 bölünür. 43 son rakamı 3 bölünemez. 1987 son rakamı 7 bölünemez. Sayımız ne kadar büyük olursa olsun arkadaşlar hiç önemli değil. Son rakama bakmamız yeterli. 24.374 sayısı son rakamı 4, 2'ye tam bölünür diyorum ve son olarak 7932 sayısı son rakamı 2 olduğu için 2'ye kalansız bölünür diyoruz arkadaşlar. Her yerde kalansız bölünebilen sayıları değiniyoruz ama bir de bölünemeyen sayıların kalanını bulmayla ilgili bir not vereceğim. Her kuralla ilgili. Bir sayının 2 ile bölümünden kalanını bulmak için son rakamına bakmak yeterli. Çünkü bölünebilme kuralı arkadaşlar son rakam önemliydi 2 için. Hemen bakıyorum soruma. Aşağıda verilen sayıların 2 ile bölümünden kalanlarını bulunuz. 57. Hani bunu yaparken arkadaşlar 57'yi hadi 2'ye bölelim. 5'te 2, 2 defa, 2 kere 2 4 çıktı. 1, 1 2'ye bölünmez, 7 aşağı indi. 17'de 2, 8 defa, 8 kere 2 16 çıktı. 1 demektense, yani bu şekilde 2 saat bölüm yapıp kalanını bulmaktansa arkadaşlar son rakama bakmamız yeterli. Son rakamın 2 ile bölümünden kalan kaç ise 57 sayısının da 2 ile bölümünden kalan odur diyorum. 7'yi 3'e bölersem 2 defa 6 çıktı 1'dir. Yine aynısını buluruz arkadaşlar. Ama zaten siz şunu biliyorsunuz. Hatırlayalım. Bölünendi, bölünen, bölen, bölüm, ve kalan idi. Ve siz ilkokuldan beri şunu biliyorsunuz arkadaşlar. Kalan her zaman bölenden küçük olacaktı. Ben şu an 2 ile bölümü incelediğime göre bölen 2 olduğu için kalan ya 0'dır ya 1'dir. Bunu biliyoruz. 0 ise eğer kalansız bölünüyordur, yani tam bölünüyordur. Bunlar kimlerdir? Çift sayılardır. Ya da kalan 1 olabilir demiştik. Kalan 1 ise sayımız tek sayıdır diyoruz. Yani direkt sayılar tek mi çift mi ona bakmamız yeterli. Mesela 920 bölünüyor, sonu 0, kalanı 0'dır. Ama 49.671 sayısı tek sayıdır, kalan 1'dir. 1943 sayısı tek sayıdır, kalan 1'dir. 324 çift sayıdır, kalan 0'dır. Zaten 2 ile bölümünden kalan ya 1 ya 0 olacağı için tek mi çift mi diye incelememiz bizim için de yeterlidir arkadaşlar. 2 ile kalansız bölünebilmeyi anladığımıza göre gelelim 3 ile kalansız bölünebilme. 3'te kuralımız şu arkadaşlar. Sayının rakamları toplamı 3 veya 3'ün katı ise sayımız 3 ile kalansız bölünür diyoruz. Yani sayı ne kadar büyük olursa olsun tek tek rakamları toplamamız yeterli. Bakıyorum 498 sayısı. Tüm rakamları topluyorum arkadaşlar. 4, 9 ve 8 sayısını toplarsam 13, 8 daha 21'dir. 21 3'ün katı mı? Evet katı. O zaman bu sayımız 3 ile kalansız bölünür diyoruz. Kural basit ve zevkli, unutulmuyor. Rakamlarımı topluyorum. 7, 8 daha 15, 6 daha yine 21'i verdi. 21 olduğu için 3 ile kalansız bölünür diyorum. 111 sayısı 1 artı 1 artı 1'den 3 olduğu için yine kalansız bölünür diyorum. Gelelim son sayımıza. Rakamları topluyorum. 5, 7, 6 ve 1'i toplarsam 12, 18, 19. 19 3'ün katı olmadığı için arkadaşlar bölünemez. 3 veya 3'ün katı ise rakamları toplamı 3'e bölünüyor. Gelin bir de bunda kalanı inceleyelim. 3 ile bölümünden kalan nasıl incelenir? Bir sayının rakamları toplamının 3 ile bölümünden kalan kaç ise bu sayının da 3 ile bölümünden kalan o sayı olur. Yani demek istediğimiz şu arkadaşlar. 842 sayısının 3 ile bölümünden kalan kaçtır dediğimizde 2 saat şu bölme işlemini yapmamıza gerek yok.
Kuralımız neydi? Rakamları toplamıydı. O zaman rakamları toplamını inceleyeceğiz. 8, 4, 2 rakamlarını toplarsam 14 eder. 14 sayısının 3 ile bölümünden kalan 842 sayısının 3 ile bölümünden kalanını verir. 14'te 3, 4 defa 12 çıktı. Yani kalan 2'dir diyorum. Rakamları toplamını incelememiz yeterli arkadaşlar. 1923 sayısının 3 ile bölümünden kalan kaçtır? Hemen kuralımız 3 olduğu için rakamlarını topluyorum. 15 tam bölündüğü için ki 15 3'e tam bölünür arkadaşlar. Kalan 0'dır diyorum. 1592 sayısının 3 ile bölümünden kalanını inceliyorum. Rakamlarını topladım. 15 17 eder. Tam bölünmüyor arkadaşlar. Çünkü 17 3'ün katı değil. O zaman 17'nin 3 ile bölümünden kalanını incelemem yeterlidir. Çıkarsa cevap 2'dir. Yani 1592 sayısının 3 ile bölümünden kalan 2'dir diyorum. Gelelim son olarak 2059 sayısını inceleyelim. Tüm rakamları toplarsak arkadaşlar 14, 2 daha 16. 16 3'e tam bölünmez, 3'ün katı değil. Hemen kalanı inceliyorum. 16'nın 3 ile bölümünden kalan 1'dir diyorum. Bu durumda 2059 sayısının 3 ile bölümünden kalan da 1'dir diyoruz arkadaşlar. Kural neyse kalanda da onu inceliyoruz arkadaşlar. Gelelim 4 sayısına. 4 ile kalansız bölünebilme. Bir sayının son iki basamağındaki sayı 4 ile kalansız bölünebiliyorsa veya 0 0 ise o sayı 4 ile kalansız bölünür. Hatırlayalım arkadaşlar, 2'de son bir basamağa bakıyorduk. 4'te ise son iki basamağa bakıyoruz. 4 2'nin katı, kurallar da benziyor. Hemen 548 sayısında son iki sayısı 48'dir ve 48 4'ün katı olduğu için sayımız da 4'e tam bölünür diyorum. Burada dikkat etmeniz gereken durum şu arkadaşlar. 4, 8 diye bakmayacaksınız. Onlar basamağı ve birler basamağını birleştirip bakacaksınız. Yani 48 olarak bakacağız sayımıza. 48 4'ün katı olduğu için 548 4 ile kalansız bölünebilir diyoruz. Aynı zamanda sonu çift 0 ise de 4'e tam bölünüyor. Gelelim 4962 sayısına. 62 4'ün tam katı değil, o yüzden 4 ile bölünemez. Ve son olarak 89.696 sayısında 96 4'ün tam katı olduğu için sayımız 4'e kalansız bölünebilir diyoruz.
Yine kalan incelemeye bakalım arkadaşlar. Bir sayının son iki basamağındaki sayının 4 ile bölümünden kalan kaç ise o sayının da 4 ile bölümünden kalan o sayı olur diyoruz. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, kalan incelerken de bölünme kuralına göre inceliyoruz. Yani 4 ile bölünebilme kuralı son iki basamağa bakmak mıydı? Tamam. O zaman 4 ile bölümünden kalanı da incelerken son iki basamağa bakıyoruz. 81'in 4 ile bölümünden kalan kaçtır? 1'dir. Bu durumda 581 sayısının da 4 ile bölümünden kalan 1'dir diyoruz. 4718, hemen 18'i inceliyorum. 18'in 4 ile bölümünden kalan 2'dir. Bu durumda 4718 sayısında 4 ile bölümünden kalan 2'dir diyoruz. Diğer sayımızı inceleyelim. 33. 33 sayısı 4'e tam bölünmüyor. Hemen kalanını inceliyorum. 4 ile bölümünden kalana bakmak için 4'e böldüm. 8 defa var. 8 kere 4 32. Bu durumda kalanımız 1'dir diyoruz. Son sayımıza bakıyoruz. 95.263 sayısı. 4 ile bölünebilmeyi incelediğim için son iki basamağa bakıyorum. 63 4'ün katı değil. Bir kalanımız olacak. Tam bölünemediği için. 15 defa 15 kere 4 60'tan kalan 3'tür diyorum. Yani 63 sayısının 4 ile bölümünden kalan 3 olduğu için 95.263 sayısında 4 ile bölümünden kalan 3'tür diyoruz arkadaşlar. Bölünebilme kuralları zevklidir, kolaydır arkadaşlar. Hepsini inceleyelim. Ayrıca toplu olarak hepsinin kurallarını birlikte vereceğim ve akılda kalıcı olacak. Gelelim 5 ile bölünebilme kuralına. 5'i aslında şöyle beşer beşer yazdığımda, ritmik saydığımızda kuralı siz de söyleyebilirsiniz arkadaşlar. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 şeklinde ilerliyor ve tabloya baktığınızda dikkat edin, sayılarımın son rakamı ya 5 ya 0. Yani 5 ile bölünebilme kuralı, birler basamağındaki rakamı 0 veya 5 olan sayılar 5 ile kalansız bölünür diyoruz. Kolay bir kuraldır arkadaşlar. Hemen 437 sayısını inceliyorum. Son rakamı 5 ya da 0 olması lazımdı. 7 olduğu için bölünemez. 1474 sayısı son rakamı 4 olduğu için bölünemez. 7995 sayısı son rakamı 5 olduğu için 5 ile kalansız bölünür. 12.000 sayısı son rakamı 0 olduğu için kalansız bölünür ve 1376 sayısı son rakamı 6 oluyor.
Bu yüzden 5'e bölünemez diyoruz. 5 ile bölünebilme kuralı kolaydır arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Son rakamı 0 ya da 5 olacak. Gelin bunda da kalanı inceleyelim. Kural olarak birler basamağına bakıyorsam kalanı da incelerken birler basamağına bakacağım. Yani birler basamağındaki rakamın 5 ile bölümünden kalan kaç ise o sayının da 5 ile bölümünden kalan o sayı olur. Ne demek istiyorum? Hemen inceliyorum. 704 sayısı. 4 sayısının 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Bunun normalde 0 olması lazımdı. 5'ten küçük ya. 0 olsaydı 5 ile kalansız bölünecekti. Ama fazladan 4'üm var. Kalanım 4'tür diyorum. 6083 sayısı. Normalde 0 ya da 5 olması lazımdı. Yani bu 0 olsaydı tam bölünürdü. Ama fazladan 3'üm varmış. 5'e tam bölünemiyor. Kalanım 3'tür diyorum arkadaşlar. Gelelim diğer örneğe. 7908 sayısı. Son rakamı 8. 0 ya da 8 ise, pardon 0 ya da 5 ise 5'e tam bölünebiliyordu. Fakat 8 olmuş. 8'in 5 ile bölümünden kalan 3 olduğu için bu sayının da 5 ile bölümünden kalan 3'tür diyorum. Son olarak inceliyorum. 4789 sayısında son rakamım 9. 9'un 5 ile bölümünden kalan kaçtır dersek 4'tür. Bu durumda bu sayının da 5 ile bölümünden kalan 4'tür diyorum. Tabii ki de ben pratik olarak şu yolu veriyorum arkadaşlar. 5 ile bölünebilmede kalan kaçtır diye incelersek. Şimdi 5'te son basamağım 0 ve 5'i olsaydı sayımız tam bölünecekti. O zaman son basamak 1 ise kalan 1'dir. Son basamak 2 ise kalan 2'dir. Son basamak 3 ise kalan 3'tür. Son basamak 4 ise kalan 4'tür. Çünkü 0 olması gerekiyordu. Fazlalık bir durum var. Yani arta kalan 1'dir, 2'dir, 3'tür, 4'tür şeklinde kolaylıkla söyleyebiliriz. Peki sayılar 5'ten büyükse ne yapıyoruz? Yine aynı mantık. 6'nın 5 ile bölümünden kalan bakın 1 fazlası. O zaman kalan 1'dir diyorum. Son rakamı 7 ise bakın 5'ten 2 fazla. O zaman kalan 2'dir diyorum. Son rakamı 8 ise 5'ten 3 fazla olduğu için kalan 3'tür diyorum. Ve son basamağı 9 ise 5'ten 4 fazla olduğu için kalan 4'tür diyorum. Zaten dikkat edin, kalan bölenden küçük olacağı için 5 ile bölümü incelediğime göre kalanlarım 0, 1, 2, 3 ya da 4 olabilir. Bu şekilde kalan incelemesi de yapabiliriz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. 0 ile 5 ise sondaki rakama 0 ile 5 arasındaysa o rakamlardır. Ancak 5'ten büyük ise 5'ten büyük olan rakamlar için 5'e olan uzaklıkları da bana bu kalanı verir diyorum. 5 ile kalansız bölünebilmeyi anladığımıza göre gelelim 6 ile kalansız bölünebilme. 6 ile kalansız bölünebilme kolay arkadaşlar. Hatta şu an artık biliyorsunuz. Neden? Çünkü bir sayı 2'ye ve 3'e kalansız bölünebiliyorsa 6'ya da kalansız bölünür diyoruz. 2 ve 3'ü öğrendik arkadaşlar. Hem 2'ye hem 3'e bölünüyorsa sayımız aynı zamanda 6'ya bölünür. Neden? 6 çünkü 2 kere 3'ten oluşur. Hem 2'ye hem 3'e bölünüyorsa 6'ya da bölünür diyeceğim. İkisini de inceleyeceğiz arkadaşlar. Peki önce 2'yi mi incelesek, 3'ü mü incelesek? Tabii ki de 2'yi arkadaşlar. Neden? 2'de son rakama bakıyoruz. 3'te ise rakamları toplamına bakıyoruz. Hangisini incelemek daha kolay? Son rakamına bakmak çok daha kolay. Bakıyorum 2'ye bölünmüyor mu? 2'ye bölünmüyorsa 3 hiç incelemene bile gerek yok. Boşa vakit kaybı. Çünkü hem 2'ye hem 3'e bölünmesi lazım. O yüzden size tavsiyem önce 2'yi incelemeniz. Ne demek istiyorum? Gelin birlikte sayılarımızı inceleyelim. 537 sayısı 6'ya bölünüyor mu? Hemen son rakamına bakıyorum. Son rakamı tek. O zaman 2'ye bölünmüyor. 3'ü incelememe bile gerek yok. 6'ya da bölünmez. Ha, inceleyelim derseniz nasıl inceliyorduk? Rakamlarını topluyorduk. Rakamları toplamı 15. Bakın 15 3'ün katı. Halbuki 3'e tam bölünüyor ama 2'ye bölünmediği için 6'ya da bölünmez diyorum. Tekrar söylüyorum. Hem 2'ye hem 3'e bölünebilmesi lazım. Gelelim alttaki örneğe. 7740 sayısı son rakamı 0, 2'yi sağlıyor. O zaman 3'ü de artık inceleyebilirim. Hemen rakamları topluyorum. 7 artı 7 artı 4 artı 0'dan. Rakamları toplamı 18, 3'ün katı olduğu için 3'e tam bölünüyor. Hem 2'ye hem 3'e bölündüğü için 6'ya da bölünür diyorum. 3342 sayısı 2'ye bölünüyor. Son rakamı 2. 3'e bölünebiliyor mu? Rakamlarını topluyorum. 3, 3 daha 6, 4 daha 10, 12 etti. 12 3'ün katı olduğu için 3'e bölünüyor. Hem 2'ye hem 3'e bölündüğü için 6'ya da bölünebilir diyorum.
Gelelim 12.546 sayısına. 2'ye bölünebiliyor mu? Evet, bölünebiliyor. Bu durumda 3'ü inceleyebilirim. Rakamlarını topluyorum. 1, 2 daha 3, 5 daha 8, 4 daha 12 ve 6 daha 18 oluyor. 3'ün katı olduğu için 3'e de bölünüyor. Hem 2'ye hem 3'ü bölünebildiği için 6'ya da bölünebilir diyorum. Son olarak sayıma bakıyorum. 76.864 sayısı son rakamı 4 olduğu için 2'ye bölünebiliyor. Hemen rakamları topluyorum. 7, 6 daha 13, 8 daha 21, 10 daha 31 oluyor. 31 3'e bölünemediği için 6'ya da bölünemez bu sayı diyorum arkadaşlar. 6 ile kalansız bölünebilme bu şekilde. Dediğim gibi 2'de son rakama baktığımız için önce 2'yi incelemeniz sizin için avantaj. Baktığınız 2'ye bölünmüyor. 3'ü incelemenize bile gerek yok. Bu sayede zaman kazanmış olursunuz. Gelelim 3 ile bölünebilme kuralı. Pardon, 9 ile bölünebilme kuralı. 9 3'ün katı ya arkadaşlar. O yüzden kuralları benziyor. 3'te ne yapıyorduk? Rakamları toplamı 3 ve 3'ün katıysa 3'e tam bölünebiliyor diyorduk. 9 ile kalansız bölmede de rakamları toplamı 9 veya 9'un katı ise o sayı 9 ile kalansız bölünür diyorum. Hemen 3'teki gibi uyguluyorum kuralımı. Rakamları topluyorum. 4, 5 daha 9, 7 daha 16 etti. 16 9'un katı olmadığı için sayımız 9'a bölünemez arkadaşlar. 891 sayısı rakamları toplamı 9, 1 daha 18 daha 18. 18 9'un katı olduğu için sayımız da 9'a tam bölünür diyoruz. Gelelim 8370 sayısına. Rakamları topluyorum. 3, 7 daha 10, 8 daha 18, 9'un katı olduğu için 8370 sayısı da 9'a tam bölünür diyorum. 7389 sayısına bakıyorum. 7, 3 daha 10, 8 daha 18, 9 daha toplamları 27, 9'un katı olduğu için sayımız 9'a tam bölünebilir diyoruz. Son olarak 15.202 sayısını incelersem 1, 5 daha 6, 2 daha 8, 2 daha ekliyorum. 10, 9'un katı olmadığı için sayımız 9'a bölünemez diyoruz arkadaşlar. Kalan incelemeye gelirsek arkadaşlar, bir sayının rakamları toplamı 9 ile bölümünden kalan kaç ise bu sayının da 9 ile bölümünden kalan odur. Mantık aynı arkadaşlar. Mesela inceleyelim. 5689 sayısının 9 ile bölümünden kalan kaç dediğimizde 2 saat şu şekilde bölme işlemini yapıp ardından kalanı bulmaktansa Kuralımız neydi? Rakamları toplamıydı. Rakamların toplamının 9 ile bölümünden kalanı bulmak çok daha kolay. Hemen inceliyorum. 5, 6 daha 11, 9 daha 20, 8 daha 28. 28 9'un tam katı değil arkadaşlar. Tam katı olmadığı için bir kalanımız vardır. Hemen 9 ile bölümünden kalanına bakıyorum. 27'yi çıkartsak kalan 1'dir diyorum. 28'in 9 ile bölümünden kalan 1 olduğu için 5